Tut onu.
Yılmaz abi akşam için hazırlanıyorsun.
Evet erkek. Bakalım uçuracağız.
Formülünü gösteriyorum ama.
Göster göster. Görsün arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Bayındır Barajı'na gideceğiz akşam. 9. ayın 7'si 2024. Uzun uzun bir senedir dil döküyorum Yılmaz abiye. En sonunda bugün balığa gideceğiz. Sihirli işte gördüğünüz gibi uzmanlık alanı Yılmaz abinin. İnşallah bugün Bayındır Barajı'ndan bunlarla trofeleri alacağız. Değil mi Yılmaz abi?
Bırak bakayım. İnşallah. Olur mu? İnşallah. Hasan şunu da çek.
Yarım karış var.
Tamam Hasan. Bu tamam. Bir daha atalım şuraya.
Bakayım şunlara Hasan.
Şu bir. Tamam. Hasan bırak bakayım onu. Şimdi.
Yılmaz abi bunun içine
Hanginin? Hamur.
hamur yapacaksın.
Aha, özel hamur. Şu Onur. Tamam. Hem oradan çıkmayacak hem öyle. Lollipop gibi burada duracak böyle. Şimdi Hasan. Şu bir şu ikiyi de yanlardan alacağız şuradan. Şimdi onu nereden aldık? Dur bakayım. Ver bana. Çek Hasan Paşa. Tamam. 3. Bir tane daha yapalım Hasan. Hı, bu da buradan geçmeyecek Hasan. Şimdi hepsini de şuradan geçireceğiz.
Hepsini şuradan geçireceğiz.
Tamam mı?
Bu tarafa gitti.
Ucu da geldi. Tamam. Ver.
Ben üçünü çektim.
Tamam. Hepsi.
Dördüncüyü sen bir şey yap.
Hepsi orada Hasan.
Orada mı?
Heh, bırak şimdi.
Ha tamam.
Kapat. Koyduk mu Hasan?
Yılmaz abinin sihirli formülü.
Metre senin gördüğün yerle arasında kaç 50 metre yok mu? Yani adamın gidip de dibine duracak halimiz yok ya.
Abi bak bizim Emre ile durduğumuz yer şuraydı.
Heh.
Hı.
Tamam mı? Şurada da şöyle bir koy vardı, tamam mı?
Hı.
Biz Emre ile tam buraya durduk. Bura çadır kurmak için bilmem ne için acayip müsaitti. Biz mecbur şöyle sola doğru yayılacağız o zaman.
Ha tamam.
Tamam. Bir solda bir tane duracak yer var araba.
Olsun. Tamam.
Zaten sola yayılacağız mecbur.
Şurada araba var mı? Şurada.
Abi bak bir araba şurada var, bir araba şurada var.
Ortasında
Biz şuraya düşünüyorduk. Buraya sığmayız ortaya zaten.
Oraya sığmaz, atacak yer yok.
Şuraya atacağız. Şu sıraya atacağız.
tamam.
Peki şuradaki şeylerde nasıl?
Yani yapacak bir şey yok.
Şu solda birkaç yer vardı ya.
O şeye bak, ikinci yere bakalım abi. Bizim o İsmail abinin dediği yere. Adana'nın oraya.
Sizin geçen gittiğiniz yer nereydi Emre?
Bak bir araba şurada var abi. Bir araba uçta var, bir araba da şurada var.
Ha.
Bizim geçen attığımız yer bak ada şura, şuradan attık biz Emre şuradan attık.
Oradan mı attı? Oradan değil.
Şöyle şöyle atmadık mıydı?
Şuradan attık biz. Tam Adana karşısında.
Şuradan attık işte. Ben sana şuraya atalım dedim.
He.
Sen şuraya atalım dedin. Doğru, buradan attıydık. Biz tam orada da araba var.
Şu sağ bir yol gidiyor.
O Emre'nin tarif ettiği yer gözüküyor mu buradan?
Şu sağ yol var.
Ya belki bir kişidir ya, iki kişidir.
Onur.
Gideriz yayılırız abi, ne yapacak adam? Barajı mı sahiplen?
Ne abi? Emre'nin tarif ettiği yer buradan gözüküyor mu? Akşam telefon.
Şey he abi ora neresi biliyor musun?
Şuraya, şurada var mı?
Ora bak şura abi, bir dakika. Ora şu taraf abi. Peçenekten gelen yer. Bak arabalar iniyor ya. Ora bu taraf.
Zaten araba sık indiği yerlere.
Ama ora biraz uzak kalıyor şu anda bize.
Yani bizim buraya sen dediğin yere gitmemiz için geri döneceğiz. Şeyden yapacağız. Bence inelim o bir tane arabanın olduğu yere.
Şuradan mı inelim, şuradan mı?
Şuradan gideceğiz abi.
Tamam.
Yol ikiye ayrılınca sağdan gideceğiz.
Tamam, hadi o zaman.
Hadi o zaman değil, dur drone'un bir gelsin.
Arabanın olmasından ziyade.
Durun ta.
Dışarıda kalmış. Baksana.
Bunları unutmuşlar mı burada?
Bunu unutmuşlar galiba.
Ne yapmışlar? Evet. Evet, tutsana oğlum şu telefonu bir.
Burada ayı mı çekti? Ne yap? Burada ayı mı çekti?
Adamların ya.
Köpek mi çekti?
Yok abi, balıklar da ölmüş baksana.
Pamuk gibi olmuş.
Oo, kötü de kokuyor. Balığı buraya hapse koymuşlar. Vallahi bedavadan da öldürmüşler ha.
Bunlar kara balık değil mi?
Balık da iyi he. Şu sazan yok mu altta?
Şu kasma.
Bir tane sazan var.
Şunlar kara balık.
Altta
Şu İsrail sazanı dedikleri şu mu?
O da İsrail sazanı o da.
iyiyiz, bayağı zaman geçmiş.
Tabii canım, kokmuş bile ya.
Şu taş güzelmiş.
Suya atamam mı?
Arkadaşlar yeşil küspe ve fıstık yeşili. Neydi bunun adı?
Abi fosfor yeşil dumbbell şeyi.
Fosforlu. Yani şey değil değil mi? Boylu değil, bobop da değil.
Yok şey ya plastik.
Popop da değil.
Komple yeşil iğnesine kadar.
Bak bu iş yapacak. Bugün en çok güvendiğimiz şey bu. Yem bu. Bir de tabii Emre'nin balı.
Şunları ayır. Bunlar zaten ayrılır.
O boş kancalar.
Boş kancalar boş.
Ha, boşta duruyor Mustafa sen. Yani güzel bir şey.
Yavrum git.
Yine Çamlıdere Barajı'ndayız arkadaşlar. Bu sanırım bu yaz sezonunda, 2024 yaz sezonunda dördüncü gelişim. Trofe hiç yakalayamadık. 3 kilo üstü hiç yakalayamadık. Hani maksimum tuttuğumuz balık boyutu 3 kiloydu burada. Ama tabii burada çok iyi balıklar olduğunu bildiğimiz için denemekten de vazgeçmiyoruz. Bir de 9. ay geldi artık. Bir umut sular biraz daha soğudu. Belki trofe alırız diye umudumuz daha fazla. Hani o sıcaklarda zaten alamadık. Rast gelsin inşallah bugün daha teferruatlı geldik bugün.
Daha kalabalığız. İnşallah alırız istediğimiz balıkları. Bir de şu var tabii. Biz normalde şu arabaların olduğu yere durmak istiyorduk. Ama arkadaşlar burada 3. geceleriymiş. Bu gece de kalacaklar. 4 gece. Yani istedikleri boyutları alamadıklarını söylediler. 30 tane belki daha fazla oltaları var. Adapazarlı arkadaşlar. Biraz sohbet ettik. Alamamışlar istedikleri balıkları ama bilmiyoruz bakalım. Ve bu da Emre'nin özel olarak hazırlamış olduğu atom. Altında kırmızı topuyla beraber. Ama çok aşırı dalga var. Durur inşallah ya.
Koy enişte şunu. İyi mi? O da o dışarıda duruyor.
Ayar.
Oradan ver. Bismillahirrahmanirrahim.
Hasan baba hadi sen ne yapıyorsun ya?
Ya Hasan kancaları bağlayamam.
Enişte şurada ne var?
Sonra
Bulutun ağzını su yakıyor da. Bulut. Böbrek yağlarını falan atmayın sakın.
ben yağını da yerim. Böbreğin yağı da güzeldir ha.
Ye sen oğlum. Niye geldim yani? Et yemeye ha.
Keyfe.
Ben Emre'yle balığa gelince eti tutku yiyorum abi.
Ben bir şey diyeyim mi? Emre abi gibi diyordum. Gideceğiz işte odunumuzu bulacağız, ateşimizi yakacağız. Şöyle hiç kafada odun etmet yok. Bana kızıyor akşam kardeşim Survivor'a mı gidiyoruz? Ne işiniz var diyor. Ben götüreceğim odunu her şeyi.
Ver bana.
Tamam oldu, elimi yıkayın geleyim.
Bu fazla mı deli
Sen de
Yani tamam.
Balık böyle giderse en iyi aktivite bu gibi olacak.
Oğlum şu biz bebemizden belimizden bir araya gelelim dedik. Maksat o.
Daha güzel.
Güzel bir balık tutarsak da Onur abine görüntü çıksın istedik.
Ah. Bizim
O yani başka bir şey yok. Yoksa balığı tutup da
ya ne?
Balık bahane değil mi Osman abi?
balık bahane, mangal şahane.
Allah'a bahane. Enişte, enişte şundan alır mısın?
Harbi aç bakayım hadi. Harbi ne demek?
Bizim olta.
Oğlum Hasan abim var 5 tane sadece. <laughs> Yani adam yani kendine biz yani özel niye getirmişiz Hasan'ı la?
4 tane attım abica. 4 tane attım abica, fazla atmadım.
Yok canım 4 tane de az.
İnadına kasakları da çıkarak la sabah.
Ha.
9 kişiyiz, sen 4 tane attın.
O zaman kaslakları da attıracağım ben.
Hasan, sana bir yer vereceğim şimdi.
Hı.
Ta karşıya geç. Hepsini oradan at.
Yok.
Balık vurursa gidene kadar <laughs> yüzerek gideceksin ama.
<laughs> Anladın mı?
<laughs>
Köpük balığı.
Ama o arabadan Hasan birden bir indi, Hasan yok. Lan adam yer kapıyormuş meğersem yani. Biz yani.
Yok abica la.
He?
Şuraya şey ettik, malzemeleri gettik işte.
Lan ne malzemesi, millet çadır derdine düştü.
En son baktım her şey bitti.
Hasan olta bağlıyor.
Ben oltaya başladım, siz tekrar şeye başladınız.
Ama işin enteresan yanı biz çadırı kurduk. Malzemeleri getirdik. Kendi oltalarımızı da attık. Daha Hasan halen <laughs> olta atacak.
Neyse.
Niye?
Gece çadırın hazır. Bulut sen amcam. Üçünüz yeter.
Ben uyumam la böyle.
Zaten buranın balığı ya 1'den 3 arası.
Gece mi?
Yok sabah birinin üç arası. <laughs>
O yüzden biz 5'te geldik bugün.
Tam çatışımız tuhaf oldu.
Uydurayım mı doğru mu söyleyeyim?
Nereyi soruyorsun? Nereyi soruyorsun?
Evet ama hala bilinmiyor.
Karşıya.
Gümele.
Gümele mi orası?
Ora Gümele. Sol tarafında Bayındır var. Yedi Ören.
Adam yaşıyor ama bir köpek
Keçenek.
Kapağı nerede bunun? Bayındır'da mı?
Sol tarafta işte Bayındır'da.
girdiğimizde çadırın içi çok kötü.
Kümele neresi?
Çok kötü bir osuruk kokuyor.
Abi Gümele şu karşı ışıkları yanan yer.
Sen Bluetooth'a mı yatırdın?
Hı.
O yoruldu bugün demek ki.
Bulut da açacak ola abica la.
Yoruldu yoruldu. Bulut yatıyor.
Abica bulut da açacak ola ha.
<laughs>
Vallahi bak.
Sarıl da yat akşam.
Sarıldım mıydı? Sabaha kadar üşümez.
Akşam sarıldın ha.
Sarıl da yat. Bunları yoklama ha. Tuttum deyip de kendi oltanı sakla sonra.
Cidden harbi nerede yatacağım?
Kendi sepetime atıyorum balığı.
Cidden harbi nerede yatacağım?
Yatmayacağım ki lan.
Bak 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 bak. Kendi sepetine atıyormuş balığı.
Lan Hasan, arabanın arkasına gir.
Hadi bak bak.
Yat.
Yok abica la.
Otel parası almıyor.
Oltaları götürürse geldim diyene kadar zaten balık <laughs> Bayındır'ı bulu.
Kaç saat uyuyacaksınız siz?
Sen buraya geldim diyene kadar.
Niye burada herkes kaç saat uyur?
Sabah ben saat 9'da kalkarım.
Kaçta yatıp da kalkacaksınız?
Ben de 12 gibi kalkarım.
Ha ya.
Sen emin ol herkes burada sabahın ilk ışıklarıyla kalkar.
Çadır hemen ısınır.
Güneş vurdun mu? Hı.
Kalkar.
Zaten gece 2'den önce uyunmaz. Sabah da 5'ten sonra kalkılmaz.
Saat şu an kaç sence tahmini Hasan abi?
Ha?
11.
Saat şu an kaç?
Saat 9. 9'a 10'a geçiyordur.
Vallahi doğru söylüyor. 9-16.
9:20 geçiyor.
16. Hı.
Saate bakmıştım.
Atıcılığın da şu oltaları atacak kadar, balığı tutacak kadar iyi olsaydı.
Yapacak bir şey yok.
Hasan, hayatında tuttuğun en büyük balık kaç kilo?
Hani patatesler nerede?
Ha, patatesleri unutma. Koydum.
Patatesler içinde.
Erekkaya'dan işte bir 2 kilo kadar balık aldım abica.
Dur çocuklar.
2 karış kadar balık.
2 karışla da 2 kilo.
Ha, şöyle. Aça aça karışımı tam 2
Tuttuğun en büyük balık o kadar mı?
Hasan 2 karışla da 2 kilo geliyorsa ha?
karıştan şu kadar bir fazlası var. 2 kilo gelmez mi o?
Tutmadım ama bende bir balık var.
Gelmez. 750 gram da gelmez Hasan.
Kazandan da büyük.
Gelir mi Emre?
Bir karış 20 santim desen.
Ha.
40, 45 santim sazan. Gelir ya 1,5 kilo.
750 gram.
1.700 falan gelir ya. Senin o tuttuğun 4 kiloya yakın olan ne kadardı? 4 kilo muydu? 5 kilo muydu? Neydi o?
Ahmet Taşkın'dan 50 tane poşet almış balık koyacağım diye.
Büyüklüğü ne kadardı?
Doğru mu?
50 tane poşet.
Böyle bir duyum aldım.
Ya bir avuç aldık geldik işte ve oradan bir kısım dedim ya. 10 kişi dayı, herkes birer balık tutsa birer poşet düşer.
Herkese bir...
Yani 10 tane poşet yapar.
Gidince bir
<laughs> Allah Allah.
Kırıldı mı lan?
Oğlum kırmayın onu sakın.
Kalan şeyi inne ineği bağlar diyor adam. İnneyi bağlar, balığı çıkartı diyor. İnneyi bağlar, tekrar atar diyor.
Ya bizim Bekir de bağlıyor. Sen öğrenemedin değil mi daha?
Abice temin zorlandım ya bağlayacağım diye.
Bağlayamadın mı?
Bağladım ya.
Yanında biraz dursa ben.
O şeyden oldu abice, senin bağlama tekniğini deneyeceğim diye şey ettim. Ondan sonra kendi bağladığım şekli de unuttum.
Normal ayakkabı bağlar gibi bağla geç boş ver, bir şey olmaz. Çok büyük balık gelmiyor.
Şimdi Onur. Bu Kemal vardı biliyorsunuz, Deli Kemal.
Aynen.
Abi eskiden şu mezbahanın orada bu işkembe falan yıkıyorlar ya, bir kasma çıkardı abi böyle böyle. Kemal ne yapardı biliyor musunuz? Bak yemin ederim bir düğüm atardı. Düzeltmek için de bantla yapıştırdı, bantla. Balığı tutardı böyle. Ondan sonra cebine de koyar giderdi. Bak.
Gel gel. Berkay gel onlar gel.
Nasip olunca işte.
Bulut.
Ya işte o da öldü gitti ya. Mekanın cennet olsun. O da bizden rahmet umacakmış bugün.
Bekir, Bekir onlar. Bekir Kangil onlar.
Kimin deli kimin veli olduğunu bilemezsin ki. Hayat. Bir varmış bir yokmuş.
Bekir onlar. Bekir gel.
Ustanın özel karışımı.
Hasan Usta'nın özel karışımı öyle mi?
Ha.
Neler var içinde?
Falan onlar ne anlatamam.
Sır mı?
Sır.
Bir iki tane maddeyi söyle gerisini.
Abi saatimiz kaç şu anda?
Şu kadar söyle. Tavuk ne yiyorsa o var içinde.
Saat... <laughs> Osman abi saat kaç?
Saat 22.23.
Bak 22.23'e kadar bir tane vuruş alamadık. Şimdi B planına geçiyoruz değil mi Emre'cim?
Hasan Usta'nın
Abi biz tavuk mu
Tavuk ne?
özel formülü.
avlayacağız, balık mı avlayacağız?
<laughs> Hasan Usta'nın özel karışımına geçiyoruz. Bak bak bak.
Tarifini vermiyor. Oy bunun da içine arılar neye girmiş bunun içine zaten.
O mısır, onu gördük.
<laughs> Arı da var karışımda.
Ama içinde eşek arısı olacak. Evet doğru.
Ama dikkatinizi çekerim.
Şurada bir tane kırık yumurta vardı la.
Yumurta köy yumurtası bak.
Yumurta köy yumurtası mı?
Koy yumurtası.
Tabii tabii kesinlikle.
Müezzin oğlumdan aldık.
Hadi bakalım bu saatten sonra olacak mı bir şey?
Kızılcahamam organik köy yumurtası.
Yok oğlum ben şöyle uzanırım şimdi.
Sen?
Anason abi herkese tavsiye ederim.
Abi balıkları sarhoş mu etmeye çalışıyoruz biz?
Abi alkol yok anasonda. O kokusu verecek onu. Değil mi Hasan'cığım?
Ver ben açayım.
Abi bunu TikTok'ta mı yayınlayacağım?
Ne kadar döküyoruz?
YouTube'da.
Ben koklayacağım, ben tamam derim sana.
Ha sen koku.
Yok. <laughs>
Hı?
Of felaket kokuyor.
Balığa ama.
Hasan yalnızca bir damla mı yoksa hepsini döküp boca edeceksin mi ona?
Yok abi ben koklayacağım şimdi.
Kaç damla dökeyim mi?
Yok abi.
Gel gel seveyim, gel öpeyim gel. Gel öpeyim gel bu tarafa gel gel. Gel dön bak.
O ne?
Bak kafayı bulunca.
Arkaya aç Hasan.
Kafayı bulunca tamam diyorsun değil mi?
Çok sert oldu. Onu biraz cıvıtman lazım ha.
Balıklar sarhoş oda kalmasın ha.
Dökeyim mi?
Biraz ver abi. Tamam.
Birazdan kırılacak bir kamış.
Yok yok kırılmaz.
Elinde sonunda olacak.
Saat 23.29. Balık yoksa tavuk var. Yılmaz abi bize tavuk yapıyor.
Ya ben olmayamıştım, ne yaparım?
Abi ben Emre ile gelince tutku yiyorum. İşte seninle gelince et diyoruz, tavuk yiyoruz. Ne yapalım?
Doyuyor değil mi?
Abi sen ne diyorsun ya?
Şimdi yemeğe odaklanıyoruz. Benimle gelince balık. %100.
Balık garantili Emre, yemek garantili Yılmaz abi.
Yine gelmedi. Şimdi yani tam
Olta nasıl olacak ben onu anlamadım ki.
Oraya alabilirsin.
Hasan olta nasıl olacak?
Şöyle şöyle olacak abi.
Yamuk olacak.
Selam verecek. Yatıp yatıp kalkacak.
Yamuk olursa?
Şöyle durursa Hasan abi.
Öylesi daha çıkmaz bak.
Bunları alan mı abi?
Öyle.
Cebimizde dursun bu.
Da bu niye şarj tutmuyor ben onu anlamadım ya.
Hasan. Alıyorsan enişte hemen çıkartacak bak kafadan.
Hemen vereyim.
İstiyor musun?
Abi normalde ne kadar satıyorsun bunları?
Diyorsun abica sevmedikten sonra ben yok dedim mi ben senin dediğini?
500. Normalde 500.
Niye öyle diyorsun?
Ama
700-800 desene.
Tek kelime daha dersen 550.
Kayıt açık o yüzden.
Hasan'ıma ben kıyamam. Değil mi Hasan? Hasan bir de vade farkı da almıyorum. Aman oğlum ay başından ay başına diyor. Maaş alınca diyor hiçbir maaş gelmiyor. Ondan sonra getirip ondan sonra getirip kredi kartını dayıyor.
Abica hiç sorma. Vallahi öyle olacak.
Bir ayda
Ya yani biz bunları bilmiyor değiliz Hasan.
Hasan abi hala geçen yılın enflasyonunda gibi.
Araba.
Vallahi ilk defa dünden bu yana vuruş alıyoruz şu anda. Küçük bir şey var herhalde ucunda. Sabah oldu daha yeni vallahi. Zaten büyük bir şey olsa zın alıp gider. Küçük de olsa alalım bir şey inşallah be. Ya balık o kadar küçük ki şey bile yapmıyor. Bükemiyor bile.
İsrail mi ki?
Sazan olduğu bile şüpheli.
Zorlamıyor bile. <laughs> Kefal falan olabilir.
Anam anam. Kasma var. Yan yan geliyor baksana. Kasma değil mi? Kasma.
Değil.
Yok, karabalık.
Karabalık. Bu da siftahımız olsun Hasan. Ne yapalım?
Abi biliyorsun bu işi ya.
Küspemiz erimiş. Şimdi bunu tabii geri bırakacağım suya. Şu sahilden şöyle.
Neyse taşlığa gidelim.
Şu sahile kadar arkadaşlar bak, yer gök olta. Gece boyu ne bir tane zil çaldı ne bir tane alarm çaldı. Balık yoksa sucuk var değil mi Yılmaz abi?
Evet kral. Ne kadar Fenerli olsam da sana bakarım yani.
Sadece saklıyor ya, böyle bir özellik yok.
Yine batırıyormuş gibi yapayım.
Sessiz. Lan ye oğlum yemeğini.
Fotoğrafta ses çıkıyor mu?
Abi video alıyorum zaten, fotoğrafı değil.
Video alıyor fotoğraf değil.
Ha pardon, özür dilerim.
Bugünkü kampımızın sonuna geldik. Balık yoktu, gene çok masraf vardı. Bir tane kara balıkla kampımızı sonlandırıyoruz sanırım. Emre bir şey demek ister misin abonelerime?
Abi Çamlıdere'ye gelmeyin ya.
<laughs> Çamlıdere'den uzak durun arkadaşlar. Eyvallah.